Yine Emir'i öldürme de. Bu arada burası reinforce değil beyler. Birisi açabilir mi?
Çok iyisin. Mal.
Ya.
İçeride gibi.
Gerizekalı.
Denemeseydik ben şu an oynayabiliyordum.
Lan düşük ranklarla gidiyoruz. Nasıl kaybederiz ben onu da anlamadım.
Kanka düşmüş değil plat vardı.
Bak birisinde Arbor'um Diamond geldi kardeşim.
Adam Diamond skin'i vardı ama.
Diamond skin mi Diamond Charm mı?
Kanka Diamond çağırım.
Diamond Charm.
Benim anlamadım.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Hı.
Bu bu bir <laughs>
Aç şunu aç!
Kanka girdi. Emir'in girdiği yerde adam var.
<laughs> ölecek şimdi salak.
Aha bastı.
Serkan benle üste gel.
Aç!
Serkan lütfen sen ölme, gel üste.
Beyler yardım! Yardım!
Abi. Neye öldün? Ha.
Frost'a.
Geliyor.
Aa, aa.
Kanka çok iyi yaptım biliyor musun? Çıkardın.
Beni alın!
Gözü karardı adamın.
Arkada!
Kur kur.
Kursana oğlum.
O harbiden burada kurur. Kuruyorum ben.
Emir sen kur, ben patlatıyorum.
Kursana.
Çok kötü bir yere kurdum değil mi?
At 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 Efe at at Efe at at Efe.
Beyler gidin buradan. Emir git buradan, gidin buradan, buradan gidin.
Efe at at. Atma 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 atma. Efe ben şey koydum. Benim şeylerim patlar. Ben donmadım.
Drone koydum.
Boş ver Efe. Efe boş ver Efe.
Kimse yok.
Efe boş.
Ölecek ölecek.
Kanka e e Emir'i öldüreceğim.
Erkek.
İzlemeyin, izlemeyin.
<laughs> Dur merak ediyorum ne yaptın?
Bak abi kafayı yiyeceğim.
<laughs> Ben bunu klip al.
Beni kapattı artık.
Oynar başlık, oynar başlıklı bu herhalde.
Oynuyor.
Bakayım, bekleyin arkadaşlar.
<laughs> Oynar başlıklı.
Sıra sıra ya. Hazır mısınız?
Kanka sen gir ben yapıyorum. Oo. <laughs> Alıyor götüne kadar alıyor.
Arkadaşlar bakın. Kaldırsın, kaldırsın.
Kaldıramıyorum ki dur.
Kaldırıyorum ben, kaldırıyorum.
O kanka kalkıyor.
Oh, göğsüne kadar getiriyor ya adam.
Kanka kalkmış. Kanka kafanı tamamen değil saklayacak kendini.
Bunun klip sekiyor sekiyor.
Plato Plato deme öyle.
Oğlum ya. P doksan kullanamam. Neden biliyor musun?
Oy.
Yani.
Direkt böyle kafayı kilitliyorum ya. Böyle direkt böyle şey olur.
Kanka sağdan sıktı ama sen bilirsin şimdi.
Kanka burada
Niye derdim?
Oradan değil kanka.
Bir de taramalı kullanamam. Yani A K kullanırım, M dört kullanırım ama tek tek sıkmam lazım.
Sağda kanka şimdi.
Kanka bir dur da adam oynasın ya.
Çıkaracağım.
Ya da bilmiyorum. Hadi bir deneyeceğiz. Öyle ayak ekliyorum.
Öldü.
Öyle ekliyorum.
kaydı indirmem
Emir sen
Tamam.
lazım.
relax olsana.
Ben yaptım şu an ayarlarımı. Hazırım.
The defuser has been recovered.
Ama ilk önce bunu botların üzerinde
Kanka nereye gidiyorsun?
Kanka kayıt burada bir
Kanka
denemem lazım.
yerde çünkü.
tamam adam yokmuş demek ki. Dön geri kanka.
Öldü.
Ten seconds.
Altında olabilir.
Ben kulübe yaptım.
One Op four remaining.
İzle.
Uy!
Huhu.
Op four neutralized. Mission successful.
Efecan ilk kez